Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Brawl Stars bölüm kaçtı ya? Neyse bölümü boş verelim. Bölümü zaten yazarım sonra YouTube'a bakıp. Evet şu an Nulls değil yalnız, bu normal. Evet normal. Evet Edgar da size selam veriyor. Şimdi aşama yanımda konuk var, evet.
Onu da söylemiyorsun. Allah Allah.
Konuk yok çünkü.
Yusuf.
Yani evet var. İlk başta bu oynayacak, sonra ben oynayacağım.
Evet bu seni döverim yoksa. Bu deme.
Tamam bu. Hadi al bu.
Sen... Bak video sahibi diye bir şey demiyorum ama.
Ya yürü git ya.
Ben sana yürü gidi söylerim.
Bunu tanıyanlar tanır zaten.
Ses.
Susmuyor ben ya.
Ses.
Sus.
Saniye var mı? 16 saniye varmış. Bunun neden açık değil?
Çünkü o karakterler bende yok zaten. Kit mi?
Evet.
Tamam ben seçeceğim.
Seçtim bu. Bu değil mi?
Hayır. <laughs> Bir tane seçeceksen adam akıllı seçeceksin. Ne demişler? Allah'ın hakkı birdir.
<laughs> Evet kanka.
Kanka biraz ekran kararık mı?
Biraz Allah Allah Allah.
Hayır ya. Lan futbol canında kit mi seçilir?
İşte ben sana dedim. Abi.
Lan ilk başta
Pas ver kanka, pas. Pas, öldün kanka. Ben de öleceğim.
tamam. Çok iyi bir kediydi. <laughs>
Doğduk geliyoruz.
Yeniden doğdu.
Yeni gel.
Rafa Silva Beşiktaşlar şu an <laughs> yorum atabilir.
Galatasaray olanlar da çok güzel şeyler yapsın.
Rafa Silva, Rafa Silva.
Ya abi ölme. Allah öldü.
Bir şey ben Beşiktaşlıyım.
Top top top. Top top top.
Bu da Galatasaraylı. Kesinlikle ismi bu.
Seni bu yaparım var ya bu. Bu olursun sen bu.
Güzel, iyi karakter. Hadi oğlum ultini at şöyle.
Oha olta.
Niye? Yine Rafa Silva. Galatasaray yeniliyordu az önce. Aa! Lan bir sancak daha yapsaydık 100 olacakmış ya. Gerçek seviyem demir 1 değil tabii ki de. Önceden ben
Ödül avı, ödül avında ne seçilir? Piper. Piper seçeceğim. Piper.
iyi oynayabiliyor musun? Birisinin bağlantısını kaybetmiş. Bir dakika bekle, bir dakika. Bir tur, bir tur.
Ne? Evet, kaldığımız yerinden diyoruz. Az önce yendik Rafa Silva sayesinde.
Rafa Silva değil. Galatasaray'dan Osman veya Icardi sayesinde. İlk gol Osman, sonra Icardi attı.
Ya ne alakası var?
Sus lan. Ya yastık ne atıyorsun? Hangi seçildi ben? Sıcak bölge. Lan yapma.
Bu harita... Şey kanka bunu seç. Bunu.
Emin misin?
Eminim.
Tamam seçtim.
Tam seçilsin de.
İki defa dokunuyorduk, doğru.
Doğru. Aşamalı bu.
Sence yenilir miyiz? Yener miyiz? Yenilir miyiz?
Edgar olsaydı çok iyi yenerdik ha. Karşıda Edgar olsaydı.
Going in at the deep end, my dude.
Burayı koruyalım ilk başta.
Ben ilk buraya geçeceğim. Hemen ama hızlı olarak.
Zaten yanımızdaki yer burası. Bir zahmet buraya geçelim. Buraya gelen olursa sen bak vuruşuna bir bak.
İyi.
Alanı kapsıyor. Anladın mı? O yüzden sana.
Dur ben de geleyim, hızlansın.
Arkasına geç. Edgar'ın yanına geç. Edgar'ın yanına geç.
Hı hı.
Arkadan böyle vurabilirsin. Çok rahat. Arkadaşına can da verebiliyorsun. Akses şeyin var yıldız gücüyle.
Tamam.
Aa, şu karakter neydi ya? İsmini hatırlamıyorum.
Ama çok güzel bir tane karakter.
O yeni mi gelmişti?
Herhalde yeni geldi.
Evet, çünkü ben orada bir şey görmemiştim. Yeni geldi diye biliyorum.
Back on the grind.
Yani belki gelir.
Ben de işaret vereyim.
Benim
Bu. <laughs> Aha.
o tam buraya dikkat. Diğer tarafa git ama diğer tarafta dikkatli ol.
Yani
Kanka onlar orayı korusun, sen buraya saldır.
tamam.
Yo, where my peeps at?
Yani şu arkaya geç, arkadan vuracaksın. Üç kişiler. Aksesuarın var.
Aksesuar ne işe yarıyor?
Şey daha güçlü vuruyorsun.
Trifa Celesti! Bir tanesini öldürdük ama.
Allah Allah, ne kadar büyük şey ya.
Yine de iyi. Aa 77 60.
Kanka çok az oynayayım mı? Bak Dog da çok iyi.
Hayır.
Dog da çok iyi oğlum, kaybedemeyiz.
Hayır. Bir şey olmaz.
Bir aslında biz öndeyiz, neden kaybediyoruz? Hadi çık. Canım var.
Bunu da öldürdüm. Verdim. Ölürsem de yine sıkıntı yok.
Ama uzun süre bekleyemez. Ah tamam.
Öldürdüm.
Hey, kitty pool, other way.
Kazandık.
Yes. Bu tur ben.
Bir tur daha ben oynuyorum. Lütfen lütfen.
Tamam, bir tur daha var. Bir dakika, efsane bir şey yapacağız şimdi. Arkadaşlar az önce ha şey açtık.
Bu mu?
Efsane bir verecek, bekle. Efsane. Bekle lan. Bunu verdi. Bunu boşver, bu göstereceğim. Oha, efsaneviye gel.
Bu şeyi sen mi atmak istersin ben mi?
Bir dakika. Bir dakika, ben bir şey diyeceğim.
Hı.
Az önce videoda değilken biz efsanevi açtık. Bize Max çıktı.
Maggie'yi de gösterebiliriz.
Sen dokun bu sefer, en son ben dokun. Ben dokunayım.
Sen dokun. Bir yavaş dokunur insan, böyle onurlu dokunur ya. Hemen de.
Niye elime parfüm sıkıp de sefik mi dokunayım?
Evet. Bak Maggie'yi de göstereyim.
Ah Maggie. Evet, daha yeni çıktı. Nerede? Daha fırından taze.
En aşağıda. Maggie nerede?
Evet.
Burada.
Heh.
Arkadaşlar burada.
Fırından taze Maggie'miz burada.
Çok güzel. Taze taze. Yeni çıktı.
Seviyesini 11 yaparsak aşamalıya katılabiliyor.
Bir dahakine 11 yapak.
Artık altın.
Savaş topu geldi. Ben savaş topu sevmiyorum.
Ben çok severim.
Ben gelmiyorum. Savaş topu ne oynanıyor? Bunu oynayayım Edgar.
Yok, Edgar çok yakın.
Piper Piper.
Hayır, bence Frank oyna.
Frank mi?
Duvarları kırabilirsin.
Tamam, son saniye.
Oğlum herkesi bekletme işte ya. Ya tamam, hem Frank'in canı fazla hem ultisiyle duvar kırarsın da daha topun alanını açarsın. Karşının çimeni de kırabilirsin.
Şimdi ben sizin Frank'ini yapmaz mıyım? Ben size şimdi bir güzel Frank yapacağım. Frank.
Yalnız Dynamike var, biraz tehlikeli.
E abi neden bana sesleniyorsun ya?
Ama sadece dondurabiliyor aksesuarıyla ama canı fazla. Vur vur, aksesuar tut, vur birisini. Şu arkadan gelenlere vur.
Ben vurdum, o öldürdü. Ama top geldi. Top geldi. Top geldi. Top geldi. Do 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 do. Dur bana cappuccino assassino tung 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 ya yo.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hayır. Topu dondurmaya çalıştım.
Ulan kendi yerlerimizi kırdık. Hayır!
Ne oldu?
Yerimizi kırdın. Lan karşının yerini kıracaktı.
Öyle geçsin. Yerim kırıldı.
Bu tur kaybettik.
Hayır, kazandık.
Ah be, nerede kazandık ya?
Kazandık. Ya ya ya. Ya ya ya. Kazandık. Şimdi onların yerini kırmaya gidiyorum ben.
Bir kişi izliyor.
Kim izliyor?
Ne bileyim, benim ekibim var.
Arkadaş.
Benim Brawl Stars'ta ekip var. Yani
Ben gidiyorum, onların yerini kıracağım şimdi.
hayır, şu duvarı kır, şu duvarı.
Ha tamam.
Hani kırdın da onlar gol.
Boom! Lan!
Kanka kendi kalene git.
Vallahi koşuyorum.
Ulan gol atacak.
Ama koştum ama.
Ya yemek yersin. Hayır, bende bu sefer.
Ay ben de. Vaa, ben konum.
Video kaydı var, az önce bende dedin.
Yiyeceğim mi?
Yok.
Aç, ben yiyeceğim.
Yok.
Tamam.
Al bismillah.
Video açık mıydı?
Evet.
Allah.
<laughs> Ne?
Lan o kadar samimi olduk ki yemeğimizi de söylüyor.
Bakalım ne olabilir? Aşamalı zaten seçmeyeceğim. Niye biz aşamalı oynuyoruz?
Ben de bilmiyorum.
Neyse. Sonra düello oynarız. Bu kokusu ne garip bir şey ya. Elmas kapmaca ne seçebiliriz?
Let's go.
Elmas kapmaca da Edgar.
Piper, Piper, Piper.
Ne oldu?
Piper dedik ya.
Aa, harbiden o El Primo nasıl bir şey ya? Ayıcık El Primo. Dur bekle, geleceğim bu taraftan. Al lan bunu. Ulan eşek. Eşekler hayır. El Primo kaç, El Primo. El Primo kaç. Ultimi doldurdum, geliyorum. Hadi gel lan.
Turu kaybedersen eşeksin Ömer.
Hadi. Kaybetmezsem sen eşeksin.
Tamam.
3 oldum. 6 6. Ya gitme ayı seni.
Şaka yaptım ha bu arada.
Aç aç. Oh. He. Ne oldu, gol ölürsün. Zor seni.
Bu arada şaka yaptım ben. Sen kaybetsen de kazansan bir şey olmayacak.
Evet tamam. Ben burada olduğumu ne sanmadı ya. Ne yapayım? Niye aldın lan ayı? He. Yalan mı ayı? Hadi kazanıyoruz. O bir elmas almasa biz nasıl kazanacaktık ya? Anne. Hayır.
Aa, kazandık.
Kaybettik. Hayır, kaybetmedik. Öldü ayı. Burada olduğum kimse fark etmedi beni. Hadi bay bay.
Bakayım.
Hiç kimse fark etmedi.
Burada her şekilde kazanacak.
Son anda çıkacağım ve
Her şekilde kazandılar.
klasik toksik enerji.
Sıra bende.
Yalnız bir tur oynadım. O zaman sen de bir tur oynayıp bana vereceksin.
Tamam. Yine ben karlı kalacağım, susun.
Nasıl çağırın?
Evet. İlk de ben 3-4 tur oynadım.
Neyse bana.
Ben aşamalı oynamayacağım. Savaş aşaması ne? Onu ben hiç bilmiyorum. O yüzden bir...
Onu ben biliyorum.
Ne?
Ama unuttum.
Senin kafanı.
<laughs> Direkt hatırlamıyor deseydin ama.
Edgar'la girdik ama.
Oğlum nasıl bir şeydi bunu ben de hatırlayamadım ha.
Dur bakalım bakalım bakalım.
He, hatırladım.
Ben de hatırladım.
Hatırladım. Sen hatırlıyor musun?
He, anladım.
He, anladım. Değil mi?
Burada durunca ne oluyor?
Ya burada durmanın ne gerek var? Git işte.
Ha, görüntü mü burası?
Allah.
Gel bakalım. Bakalım.
Bir kuleye saldıracaksın. Kanka seni öldürür kule.
Nasıl saldıracağım?
Şey, arada askerler geliyor. Askerler geldiğinde onlara o TRT ayıracak. Sen de o sırada ulti atıp haydi şart basıp saldırıyorsun.
Biz yan tarafı aldık değil mi? Evet. Yan tarafı koruyacağım ben.
Bak saldırıyorlar bizim yan tarafa, hiç fark etmedik. Mega botumuz geldi. Ulan saldıranlara saldırsana.
Abi yandan şu kartlıyı öldürecektim.
Kanka senin aksesuarın yok mu?
Sonra mı? Yok.
Var oğlum, nasıl yok?
Ondan iki, bizimki 84 ama ondan iki, oy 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 ondan iki az. Bu ne? Bunu öldürünce ne oluyor?
Hiçbir şey olmadı, hadi git.
Ananı. Aa bak burayı da almışız.
Hadi oğlum oğlum. Hadi hadi.
Ay! Ben onlarınkinin baş şeyini kırmaya gidiyorum.
Ha, o seni tekler. Burayı ilk önce yok etmelisin. Kanka saldır, 13 12 canı 12 can. Hayır şarj basma. Saldır.
Vırrrr, hadi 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 hadi. Lan ha kazandık.
Yes. Kanka hyper şarjın doldu. Aksesuar basacaksın, tamam mı? Nasıl?
Hyper şarj ama
Aksesuar bas. Aksesuarı bas.
ne, ama gelmediler adamlar.
Aksesuarı bas, sen bir hazırda bekle.
Tamam bastım.
Ve onların kalesine saldıracaksın. Unutma.
Tamam gidiyorum şimdi onların kalesine.
Lan malsın.
Öldüreceğim. Pardon ben öleceğim. Bir tanesini öldüremedim. Ya kazanacağız, sen bir sus.
Ha konuştun mu sanki?
Evet.
Ya boş boş konuşma.
Sizin artistiniz kime lan?
Bak hayır. Size. <laughs> Çok basit bir cevaptı. Aga atla atlama atlama, daha taretler gelmemiş.
Onların... Nereye gideyim ben saldırayım onu söyle.
Burada bunlara vur. Küçük şeylere vur.
Tamam.
Bunları yok et sonra.
Tamam. Şuna saldırayım mı?
Evet. Oğlum ne görürsen saldır işte. Karşı takımda olunca her şeye saldırıyor.
Buna saldırayım mı?
Kanka hyper şarj at saldır.
Hayır.
Hyper şarj at saldır.
Ne Allah ne verdiyse saldırdım ona.
Kanka kuleleri 50'den aza düştü. Daha bizim kulemiz hiç kıpırdamamış bile. Ama taretlerimiz azalmış. Neyse biz öndeyiz. Kanka kalelerin canına bak.
Taret gitti. Bu herhalde bu taret gitti. Hangi taret gitti?
Bir taret gitti mi ikisi de gidiyor. İkisi de aynı canda.
He.
Kanka 13 12. İki canla kaldı.
Gideceğim. Yendik ki.
Evet. Evet sıra bende.
Bitir bitir bitir. Ya tamam ya.
Hadi ver. İşte yani. Evet böyle bir şey yani. Böyle. Ve arkadaşlar.
Brawl Stars çok güzel.
Evet Brawl Stars çok güzel gerçekten. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum, hesaba girmedim.
Ya benim telefon bozuldu.
Bir dakika.
O zamanları belli artık oyunun adı neydi?
Brawl Stars.
Heh. Brawl Stars oynayamıyor.
Oynayamıyorum.
Bakın kulübün başkanı benim. Türkiye.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Ne?
Otur be şöyle.
Vallahi çok iyidir. Bekle. İnşallah Maggie deneyelim mi?
Deneyelim ama ilk ben deneyeyim.
Şu kit kostüm neyse.
Bu onur ben deneyeyim bence. Bu onuru ben deneyeyim.
Ben deneyeyim.
Hatta videonun sonunda.
Yok. <laughs> Videonun sonuna yaklaşıyoruz zaten. Gelmek üzereyiz. Bunu sen de biliyorsun.
20 dakika. Yaparız.
Tek savaş tek. Ya şu ve mega girelim.
Vay vay vay. Maggie ben alayım lütfen.
Başta seçseydin. Başta sana 3 tur hakkı verdim. Ne yaptın o zaman?
Otur be şöyle falan. Sen kızarsın diye oynamadım.
Ne oldu? Şey versene. Ne şimdi? Ve arkadaşlar girdik, devam ediyoruz. Yani
Alamadım arkadaşlar, alamadım. Lan şöyle dön ben de izleyeyim.
zaten başta
Senin.
ben izle işte ya.
Ya senin. Oo, Maggie çok güzel yaptı. Şöyle.
Eskiden
Düzle şöyle işte ya.
bunu almak hayalimdi.
Aa bak ikili ikili kırıyorsun. Ama adam var ha.
Değil misin?
Dikkat et. Adam var geliyor.
Bakın. Oğlum bot bunlar, bot.
Hı.
Yani bunlar daha ilk oynayışım ya. Cidden bot seni.
İkili öldür. Bot. Ya baba.
Hadi ne yediğini
Aha orta çok güzel.
Bu ben.
O sırada bulu ölürsün.
Ya oğlum uzun zamandır oynamıyoruz. Ne bileceğiz ne olur yani.
O ne?
Ne olduğunu gördüm.
Robota mı dönüştü?
Hayır, robot eliyle vurdum. Aha gel. Bunun az önce ayıcıklı halini görmüştük. Hadi bay bay. Artık yük kırmayayım, hepsini teklerim. Bu ne? He, bu bibe.
Gibi yersin gibi. Bütün boşa gitti.
Ne gerek var? Aa, şurada Rosa var. Aa, ikisi de orada. Bedava yük. Bak izle. Hesaplaşma yazısı gitmeden öldürdüm.
Tam sıra bende. Ben de hesaplama yapıyorum.
Evet.
Hesaplaş.
Sen de mi Mega aldın?
Hı hı.
Zaten ben Ha, aynı tur benim. Bu son turumuz.
Ama niye?
Yine oynayacağız zaten ben.
Videodan sonra ben yine oynayacağım çünkü çok güzel. Siz de Brawl Stars oynamayı unutmayın. Günlük görevimiz. Şaka şaka. Dersinde çalışmayı da unutmayın ama.
Ya sen ne diyorsun, öğretmen misin ya?
Evet. Nerede? Ay ölüyorum. Amına gerçekten ölüyorum.
Yusuf vur, bir vuruşluk canı kalmış ya.
Ana!
Sen oynama şeklinde.
Ama ben yeni başladım. Ben uzun zamandır oynamıyorum.
Bir hak vereceğim. Çünkü iyi başaramadı. Ya Yusuf sen nasıl bir oynayış var ya?
Ya Mac çok kötü ya.
Ulan Mac kötüyse ben az önce nasıl yaptım?
Seninki çok bottu. Benimki orta bot.
Ulan ikinci turumuzda. Yani bir tur fark var.
Üçüncü turumuz haberin olsun bu.
Evet az önce ikinci turda yenildim çünkü.
Oyun dondu ha.
200 yıl sonra. Yusuf.
Niye?
Yusuf ben yaşlandım. 200 yıl oldu. Bitirdim mi Brawl Stars'ı?
Öldüm öldüm.
Hala mı öldün? Seni ben gel.
Ölmedim, yeneceğim.
Oğlum işte var yanında ultim var biliyorsun değil mi? Ulti. O sırada ulti. Ben aslında yok.
Dün. Bak o sırada gelirim tamam mı? Ultiyi yanlışlıkla kullanırım, ölürüm.
Lola'nın ultisine bak. Hesaplaşma git de bunu.
Hangisi nerede?
Şurada.
Ha orada.
Lola.
Lola gel lan Lola. Aha şunları alayım ama ilk.
Ula alsan ne olacak ya?
Hadi git. Baş belası.
Mr. P'yi seviyorum.
Sen de öl lan.
Kanka en küçük haline dönüştüm. Eğer bir daha kazanamazsa sana vermem. İkili ultisine 9 yüklüsün be, utan ya.
Bitti. Gel lan.
Yusuf vur. Yusuf vur, eline kork alıştırma, vur.
Öldüm öldüm. Ömer <laughs> ben bıraktım valla. Sen buradan.
Tamam sen botu yenemiyorsun.
Tamam şaka şaka ver.
Hayır.
Şaka şaka. Lan ver lütfen. Allah Allah. Lütfen. Boşluğa bırak ver. Heh, vermezsen giysin diyecektim.
Tamam mı, konuşma.
Robota ne zaman burada ultide geçiyorsun değil mi?
Evet robota geç, robota geç.
Wow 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 wow. Bombastik kekik ya.
Oo ya.
Sigma Sigma boy Sigma boy.
Bekle kapanışı yapacağım.
Hayır ben yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü şeyimiz bugünkü Brawl Stars'ımız bitti.
Hayır ya. Bir dakika Yusuf, bekle, ben bir şey diyeceğim.
Söyle ben kapışını yapacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir Brawl Stars videomuzun daha sonuna geldik.
Ben yapacağım.
Ya Yusuf sen yaparsın, tamam.
Benim arkadaşlar. <laughs>
Ya bak işte.
Tamam arkadaşlar hadi konuş ya. Konuş evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Brawl Stars videosu bayağı iyi oldu. Yeni olan Meg'imizi şey yaptık.
Ben kapatacağım.
Ve abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar yakında ne oyunuydu? Daireden son çıkma Minecraft videosu gelecek, haberiniz olsun ve bir tane telefon var, şarjı çok bozuk.
Bunu şarjı dolarsa.
O yüzden şu an atamadık. Ve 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 ve.
Ve bitir de.